Selamlar, mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Çünkü bugün hayallerini kurmuş olduğum bir ürünü aldım. Birlikte inceleyeceğiz ve kocaman bir televizyon yapacağız. Yani şöyle söyleyeyim, YouTube'a 900'den fazla video yüklemişim ve aralarında beni heyecanlandıran ilk 5'e girecek ürünlerden biri. Birazdan kendisini getireceğim. Hemen kutusu şurada duruyor. Bugün dünyanın en güçlü lümenine sahip ultra kısa mesafe lazer projeksiyonunu inceleyeceğiz. Ve UST ALR perde kombinasyonuyla birlikte dev gibi bir lazer TV yapacağız. Tam 120 inç boyutunda olacak. Belki ilerleyen zamanlarda daha büyük bir perde bulursam Türkiye'de, ki bulamadığım için 120 inç yapıyorum, çok daha büyüğünü yapabiliriz çünkü elimdeki ürün 160 inçe kadar görüntü sunabiliyor. Neyse hadi ürünü getireyim. Hoppacık. Evet, kadraja birlikte sığmıyoruz. Biraz aşağı indiriyorum seni. Biraz daha konuşmadan konuğumu takdim edeyim. Epson markasının EB815E modeli. Söylediğim gibi bu ürün ultra kısa mesafe projeksiyonu ama aslında ekstrem kısa mesafe projeksiyonu. Çünkü diğer muadillerine göre çok daha yakından görüntü sunabiliyor. Bunu da test edeceğiz, merak ediyorum. Bu arada kutuyu hiç açmadım. Birlikte açacağız. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. O yüzden çok uzatmadan direkt kutuyu açalım. Çünkü daha anlatacak çok şeyim var. Hop. Evet, bu arada sığmıyor. Yani çok geniş bir lens kullanıyorum şu an. Ona rağmen tamamı sığmadı. Burada da yazmışlar işte birinci sınıf lazer ürünü diye. Şöyle de kutunun kenarında HDMI, işte lazer ışık kaynağı ve 3LCD olduğunu belli eden ibareler var. Şöyle patlatalım. Evet efendim, öncelikle kumandamız çıktı. Güç kablomuz, yine farklı ülkeler için bir güç kablosu daha koyulmuş. Oy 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 oy. Evet, kutuyu gönderiyorum. İçinde bir şey kalmadı çünkü. Lala. Ürün çok büyükmüş bu arada ya. Yani aslında büyük değil, uzun. Ben böyle biraz daha geniş diye düşündüm. Çünkü çok fazla inceleme izledim ama boyutunu anlayamıyorsunuz videolardan. Hiç de boyutlarına bakmadım açıkçası internetten. İçinden böyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Böyle içinden incecik bir hızlı başlangıç kılavuzu da çıkıyor. Türkçe de var. Şimdi şöyle baktığınızda iki tane model görüyorsunuz. 810E ve 815E. Bu 815E ama bunlar aslında aynı projeksiyonlar. 815E modeli siyah, 810E modeli beyaz. Ben siyah tercih ettim. Sebebini söyleyeceğim. Vay, vay, vay. <laughs> Çok güzel. Ferrari açıyorsun sanki, tipe bak. Bu arada bu ürün lazer projeksiyonlarının, daha doğrusu UST lazer projeksiyonların Ferrari'si değil, Bugatti'si. Onu bir söyleyeyim. Seni şimdi kaydırmamız lazım şöyle. Evet, olayımız bu. Şunu hemen Şimdi neden siyah rengini tercih ettiğimi söyleyeyim. Öncelikle Lemur söyledi bana bunu ki çok mantıklı geldi. Beyaz olduğunda, karanlık alanda izlediğinde ve ışığı yansıttığı için beyaz renk çok hoş bir görüntü vermiyor beyaza yansıyan görüntü. Yani bir şeyde daha bir parlaklık var böyle gözünüzün önünde. O yüzden siyah rengini tercih etmemi söyledi. Ve ben de öyle yaptım açıkçası. Şöyle baktığımızda şu gördüğünüz alanda ampulümüz var. Ve fazlasıyla güçlü bir ampul. Yani çıplak gözle baktığınızda gözünüze zarar verecek seviyede. Fakat bu tarz şeylerin korumaları var. İşte bir engel geldiğinde vesaire otomatik ışığı kesiyor. Hani atıyorum bir evcil hayvanınız geçebilir üstünden veya çocuğunuz vardır, o böyle bakmaya çalışır falan. Dediğim gibi ışık kaynağını engelleyen bir şey olduğunda görüntüyü kesiyor. Ve şey yani bu hani normal ampul parlaklığı değil, lazer ışığı bu. O yüzden göze gelince böyle tamamen feleğiniz şaşar. Şimdi çevirmeye de korkuyorum bir yerini çizeceğim diye. Önünde de LED göstergelerimiz var. İşte Wi-Fi bağlantısı, sıcaklık, açma kapama gibi. Şöyle görebilirsiniz buradan. Yani yerinizden kalkmadan bunları göz ucuyla kontrol edebiliyorsunuz. Hemen yan tarafına baktığımızda ise burada da kızılötesi alıcı var. Şöyle yandaki kapağını da çıkartayım. Üzerindeki girişler burada saklı bir şekilde duruyor. Yani arkasında açık bir şekilde bırakıp kablo yığıntısının önüne geçmişler. Güzelce tüm uçları çıkıp bir yerden çıkarıp böyle tüm kabloları aynı anda bir tünel halinde işte altına bir dolap koyduğunuzu varsayarsam dolaba doğru gönderebilirsiniz ve tertemiz bir görüntü oluşuyor. Ve aynı zamanda girişlerin hemen yan tarafında bir kontrol paneli var. Uzaktan kumandadan buradan yapabileceğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz zaten. Fakat yine lazım olursa diye yine atıyorum işte kumandayı bulamadığınız, pili bitti vesaire, işte o zaman da buradan kontrol yapabiliyorsunuz. Çizilmesin diye de şöyle çevirdim. Burada vida girişlerini görebilirsiniz. Bu vida girişlerinden bu ürünü ters de asabiliyorsunuz. Ben konuşurken ekrana gelecek. Bunun böyle yakınlaştırıp uzaklaştırabildiğiniz, ayar yapabildiğiniz özel bir ayağı var. İster tavana ister duvara asabiliyorsunuz bununla birlikte. Ve ters bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve projeksiyonun içinden görüntüyü ters döndürerek düz bir görüntü sağlayabiliyorsunuz. Bunun dışında benim kullanacağım gibi düz bir konumda, yani bir sehpanın düz bir zeminin üzerine koyacaksanız şurada bakın ayakları var şuralarda. Bunların yükseklik ayarlarını da yapabiliyorsunuz çevirerek ve arka ön ayrı ayrı ayar yapılabildiği için eğim de verebiliyorsunuz. Ve şurada da bir tane havalandırma fanımız var. Evet, neyse çok uzatmayayım, ben bir an önce bu ürünü alıp eve gitmek istiyorum. Kurulumunu yapacağım ve kullanmaya başlayacağım. Ve yaklaşık 10-12 gün kullandıktan sonra size videoyu çekmeye devam edeceğim. Deneyimlerimi paylaşacağım. Ama siz şimdi teknik özellikleri izleyin. Ben hemen geliyorum. Tekrardan selamlar. Kurulumu yaptım. Uzun süredir de kullanıyorum. Aslında videoyu çekmem için bu kadar beklememe gerek yoktu. Her şeyiyle anladım, öğrendim. Size anlatabilirdim. Fakat işte yılbaşı oldu, ufak bir operasyon geçirdim falan. Süreç biraz uzadı. Ama neyse ki sonunda çekiyoruz. Bekleyenlerden özür dilerim. Instagram'da paylaştığımdan beri ne zaman gelecek, ne zaman gelecek diye soran çok fazla kişi vardı. Helal etsinler. Evet. Reis yanımda duruyor. ALR bir perdeye yansıtmış durumdayız UST lazer projeksiyonumuzu. Her şeyi detaylıca anlatacağım ama Ama böyle olmaz. <laughs> Şu an bu arada gündüz, perdeler açık, aydınlıkta çekiyorum. Sadece kameranın ışığını biraz kıstım. Normalde kamerada gördüğünüzden daha parlak ama açtığımda burası patlıyor. Yani gündüzde bile gayet güzel, net bir şekilde görüntü alabiliyorsunuz. Tabii ki karanlıkta veya loş ışıkta en iyi performansını veriyor ama ALR perde ile birlikte uyguladığınızda gündüz de izleyebiliyorsunuz. Hatta ALR perde olmadan da izleyebiliyorsunuz ama ALR perdenin avantajları var. Bunlardan da bahsedeceğim. Öncelikle dünyadaki en büyük keyiflerden biri olduğunu söyleyebilirim. Şu an bu gördüğünüz ekran 120 inç boyutunda. Aklınızda belirmediyse bir köşesinden diğer köşesi 3 metre 5 santim. Yukarıdan aşağı 1.49, sağdan sola da 2.67. Yani devasa kocaman bir ekran var yanımızda. Zaten yanında küçücük kalmışımdır. Benim de boyum 1.84. 90 küsür kilo bir adamım. Yani ben de küçük sayılmam. Hatta beni gerçekte gördüklerinde oha ne kadar büyükmüşsün falan diyorlar. Ona rağmen yanında küçücük kalıyorum. Şimdi yan tarafta hemen 77 inçlik bir televizyon var. Arasındaki farkı göstermek istiyorum sizlere. Büyüklük farkını anlayın diye. Evet, şu an yanımda OLED panel 77 inçlik bir televizyon duruyor. Tabii ki renkler ve siyahlar arasında farklılık olması çok normal. Bu bir projeksiyon, bu bir televizyon. Ama büyüklük anlamında acayip keyif farkı var. Dediğim gibi bu da büyük bir televizyon, yani 77 inç. Şimdi yanında duruyorum. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Hiç kayıt kesmeden aradaki büyüklük farkını görün diye. Şöyle yan tarafa geleceğim. Abi bunda dizi, film izlemek çok çok daha keyifli. Bir de şu çerçeveden dolayı bir televizyon hissiyatı yaratıyor. Bu arada çekimin devamına akşam devam edeceğim. Daha detaylı göstereceğim. En net görüntüsünü görün diye. Şu an her yerden güneş geliyor. Şu an saat 3 falan, yani öğlen vaktindeyiz. Görüntü bu durumda. İşte köşelerini nasıl ayarlayacaksınız vesaire. Her şeyi tüm detaylarıyla göstereceğim. Bir de şu farkını söyleyeyim normal projeksiyonlardan. UST lazer projeksiyonlar duvar dibinden görüntü verdiği için biri önünden geçse de görüntünün hiçbir şekilde görüntüyü kesmiyorsunuz. Yani gerçekten belli bir yerden sonra bir televizyon hissiyatı yaratıyor size. Bu arada ben Apple TV bağladım. Bu gördüğünüz cihazın kendine ait bir işletim sistemi yok. Çünkü bu ürün biraz daha business tarafında kullanılan ama aynı zamanda evde de kullanabileceğiniz veya eğlence ortamları içinde kullanabileceğiniz bir model. Yanımdaki projeksiyonun modelini söyleyeyim. EB815E diye geçiyor. Bu EB dediğim kısmın B'si business anlamına geliyor. Bir de EH modelleri var. Ondaki H de home anlamına geliyor. EHLS 800 ve 650B modelleri var. Onları da tercih edebilirsiniz. Aralarında birkaç farklılıklar var ama bu bahsettiğim diğer iki model multimedyaları kullanabileceğiniz, içinde işletim sistemi bulunan modeller. Yani harici olarak bir şey bağlamanız gerekmiyor. Bu modele bağlamanız gerekiyor. Atıyorum bir USB'den bir şey çekebilirsiniz. HDMI üzerinden konsol olur veya benim kullandığım gibi bir TV box bağlayarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi size bir Örneklendirme yapayım. Bu arada televizyona nazaran çok daha az gözü yoruyor, onu da söyleyeyim. Çünkü bir yansıma izliyorsunuz. Direkt olarak yanan bir LED'i görmüyorsunuz. O yüzden göz sağlığı için çok daha yararlı bu modeller. Yani projeksiyonlar için konuşuyorum. Kendi videomuzu açalım da telif yemeyelim. Mert Bayantemur. Şunlar benim arattıklarım değil bu arada, o popüler olanlar.
Yok abi.
Aa, kocaman ya.
Dur. Kapatalım.
<laughs>
Kapat. Şu şekilde boyuna, şöyle inceliğine baktığınız zaman yaptığı
Bir dakika, şu an çözünürlük 4K'da değil. Aynen. 4K'ya alalım. Evet, çok daha net şu an görüntü.
şeylere inanamazsınız. Hani böyle ufak bir şeyin bu kadar etkili bir kasıma müdahale etmesi beni şaşırttı abi.
Bu gördüğünüz gündüz görseli dediğim gibi kamerada gördüğünüzden çok daha kontrastlı ve daha parlak gözüküyor.
Ben sırtımdan da
Kamerada gördüğünüzde aynı değil. Fakat gece işler tamamen değişiyor. Yani kontrastlar çok daha iyi hale geliyor. Bu siyah beyaz dengesinden bahsediyorum. Ve tabii ki farklı ışık kaynağı olmadığı için etrafta çok daha canlı ve parlak bir görüntü elde ediyorsunuz.
Titreşim çok bir şey hissettirmiyor ama o elektrofrekans tam böyle kürek kemiğinin etrafındaki kaslara denk.
Seçkinim ya. Gel bir selam ver, gel. <laughs>
Çıktın mı?
Evet.
Merhabalar. O kafaya baksana abi, 37 ekran televizyon gibi. <laughs>
<laughs>
Güzel oldu böyle ikimiz, sen orada ben burada. Vallahi güzel oldu. Ya inanılmaz keyifli bir şey.
Şey var ya, yan yana yürüyen birbirine benzeyen iki tane dayı. Geldi şu an.
İnanılmaz keyifli bir şey. Akşamları zaten muhteşem oluyor, göreceksiniz. Ben özellikle maç izlerken, Türk dizilerini izlerken çok zevkli.
Sana da yapacağız bu sistemi.
İnşallah.
Bir de bu tatlış var. Arada problem yaşıyoruz çünkü projeksiyonun üstüne çıkıyor bazen. Ben bir şey izlerken önüne geçiyor. Onunla biraz böyle kavgalıyız bu aralar. Öyle yatıp tatlılık yapamazsın bana. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Devamını sonra akşam çekeceğim. Detayları vesaire tüm ayarlamaları orada göstereceğim. Öncelikle UST lazer projeksiyon kavramını söyleyeyim. UST'nin açılımı Ultra Short Throw. Fakat bu projeksiyonda şöyle bir farklılık var. Throw ratio dediğimiz böyle yakınlaşma derecesi var. Tam açıklayamadım. Yani şöyle özetleyebilirim. Duvarla projeksiyon arasındaki mesafe oranı bu. Bu projeksiyonda çok kısa bu mesafe. O yüzden Extreme Short Throw diye geçiyor internette. Yani bazı modeller var. Atıyorum bir 50 santim gerisine koymanız lazım ki bu büyüklükte bir görüntü almanız için. Bu projeksiyonda bu mesafe çok daha kısa. O yüzden kapladığı alan vesaire de çok daha minimal oluyor. Bu projeksiyonu bu arada ters bir şekilde de tavana veya işte duvarın üstüne konumlandırabiliyorsunuz. Bunun için de aparatları var. Ama ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Tavanım yüksek olsa kesinlikle yukarıya koyardım ama ekran çok büyük olduğu için çok fazla mesafem kalmadı. Böyle bir 3.50 falan bir yükseklik olsa kesinlikle yapardım veya 3.30 da olur. Evet, dilerseniz havanın biraz daha kararmasını bekleyelim. Videoya öyle devam edeyim. Hatta teknik özelliklerle başlayalım. Ardından deneyimlerime geçeceğim. Hadi bakalım havayı karartalım.
Evet, tekrardan selamlar. Gece yarısı videoya devam ediyorum. Şu an şu ışık setup'ını ayarlamak o kadar zor ki. Hem şurada kullandığım beni aydınlatan ışığı buraya vurdurmamam lazım. Hem kameranın ışık dengesini iyi ayarlamam lazım ki burası patlamasın falan. Gerçekten çok zor. Ama belli bir kısmını zifiri karanlıkta size sadece ekranı göstererek çekeceğim için rahat olacak. Neyse, şu an gördüğünüz üzere görüntü bozuk. Yani dışarı taşmış durumda. Bu bozulmayı veya taşmayı diyeyim elle kumanda üzerinden düzeltebiliyorsunuz manuel olarak. Fakat Epson telefon uygulaması üzerinden otomatik düzeltme gibi bir teknoloji yapmış ve çok güzel çalışıyor. Şimdi size onu göstereceğim. O yüzden görüntüyü bilerek bozdum. Projeksiyonun kendi kumandasından ayarlara giriyorum. Tekrar yükle dedim. Evet, geometrik düzeltmede birçok ayar çıkıyor. İşte quick corner var, nokta düzeltme var, kavis düzeltme var. Akıllı telefon kullanarak ekrana sığdır seçeneği var. Buna tıklıyorum. İleri dedim. Hem iOS'ta hem Android'de uygulaması var. Ben zaten indirdiğim için ileri diyorum. Bir tane QR kod çıkacak. Şöyle uygulamaya giriyorum. Buradan projeksiyonun serisini seçiyorsunuz. QR kodu kullanarak bağlan diyorsunuz. Şimdi geri kalanını göreceksiniz zaten. Projeksiyonla telefonun bağlantısını kuruyorum QR kod sayesinde. Hatta şuradaki ışığı da kapatayım, daha iyi görün. Burada bize projeksiyon duvara mı yoksa perdeye mi yansıtıyorsunuz diye soruyor. Perdeyi seçiyorum. İleri dedim. Ekran ilk deseni dedim. Bakın ekrandaki şu damaların fotoğrafını çekiyorum. Ardından bir tane daha istiyor. 1, 2, 3. Fotoğrafı çektim. Bakın direkt olarak çerçeveye sığdırdı. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Böyle yüzüme yansımasından fark etmişsinizdir. Tavandaki tüm spotlar açık. Sağımdaki solumdaki yer aydınlatmaları da açık. Yani şu an görebileceğiniz en parlak alanında salon. Size biraz kameranın ışığını düşürdüğüm için, çünkü ekran patlıyor. Loş gelmiş olabilir. Burası aslında bayağı aydınlık. Hatta size gözümle gördüğüm şeklini göstereyim. Aslında şu an aydınlık bu şekilde gözüküyor. Ama ekran parlaklığını dengelemek için bu şekilde gösteriyorum. Kamerayla gözümüz maalesef aynı görmüyor ışık farklarını. Yani şunu demek istiyorum. Şu gördüğünüz aydınlığa parlaklığı fazla bile geliyor şu projeksiyonun. Yine normale çevirelim. Hatta ışıkları kapatıp geliyorum. Yandaki ışıkları da kapattım. Ve görüntü bu şekilde. Çok büyük bağımlılık bu arada, onu belirteyim. Yani tabii ki şu büyük ekranı kullanmaya başladıktan sonra salonumda dünyanın en iyi televizyonlarından birini kullanmama rağmen neredeyse hiç açmadım. Şimdi YouTube'dan bir şeyler açmak istiyorum. Evet, şu an siyahların yoğunda olduğu bir görüntü açtım. Hatta biraz daha kısmam gerekiyor, gerçek görüntüyü görün diye. Evet, şu an bana yansıttığı görüntü aslında bu. Hatta renk dengesini de otomatiğe getirdim şu an. Benim gözümle gördüğüm görüntü bu şekilde şu an sizin gördüğünüz gibi. Siyahları tabii ki bir OLED siyahı değil fakat kaliteli bir IPS panel gibi gösteriyor. Renkleri çok güzel bir projeksiyona göre ve keskinliği de çok iyi. Şimdi size bu projeksiyonun çözünürlüğü hakkında bilgiler vereceğim. Bu projeksiyon her yerde 4K diye geçiyor ama aslında öyle değil. Baksana görüntüye ya, çiçek gibi. Çok güzel film izleniyor, dizi izleniyor. Müptelası olursunuz yani. Her gelen de böyle şok oluyor, bu ne ya falan diye. Size biraz şu an kameradan küçük geliyor olabilir ama devasa bir ekran var yani. Neyse durduralım, anlatmaya devam edeceğim. Evet, şu ışığı biraz Buraya çevireceğim, helal edin. Evet, şimdi çözünürlük muhabbetine geleyim. Normalde bu projeksiyonun native yani doğal çözünürlüğü 1080p yani Full HD. Fakat Pixel Shift isimli bir teknoloji kullanıyor. Piksel kaydırma diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Bu ne demek oluyor? 1080p'nin iki katı kadar piksel sunuyor bize. Yani 1080p çözünürlüğün iki katını veriyor. Bu 4K anlamına gelmiyor. 4K bunun 4 katı oluyor. Yani şöyle anlatayım. Normalde Full HD yani 1080p yukarıda 1920 piksel, dikeyde de 1080 piksel bulunduruyor. O yüzden biz 1080 diyoruz buna. 16'ya 9 form için konuşuyorum. Bunu 4K'ya aldığınızda 3840'a 2160 piksel yapıyor. Baktığınızda 1080'in iki katı yapıyor 2160. Hani iki kat çözünürlük olarak düşünebilirsiniz ama iki tane çarpan olduğu için hem burası iki kat hem de dikeyde iki kat büyüdüğü için toplamda 4 kat piksel artıyor. Yani 1080p'de 2 milyona yakın piksel bulunurken 4K'da 8 milyon piksel bulunuyor yaklaşık olarak. Hatta 8.3 milyon piksele denk geliyor. Bu gördüğünüz arkadaş Full HD'nin iki katı 4K'nın yarısı olduğu için 4.1 milyon piksel sunuyor. İnternette çok görmüşsünüzdür. Zaten projeksiyonlarda 4K destekli diye bir satış sistemi var. Biraz pazarlama stratejisi. Bu projeksiyonda böyle bir şey yazmıyor bu arada. Ama yine 4K'yı destekliyor ve çözebiliyor bu bahsettiğim çözünürlüğe. O 4K destekli vesaire dediğim gibi tamamen pazarlama stratejisi. Bu tarz projeksiyonlar 4K Pro Ultra HD diye geçiyor. Şimdi 4K Ultra HD var, 4K Pro Ultra HD var. Hangisi daha iyi dersen Pro dersiniz değil mi? Değil. İşte bu bahsettiğim 4K'nın yarısı olan 4K Pro Ultra HD diye geçen çözünürlük ya da 4KE diye bir ibare görmüşsünüzdür belki internette. 4K NH diye geçiyor. İşte bu bahsettiğim 4K'nın yarısı 1080p'nin iki katı anlamına gelen çözünürlük bu oluyor. Şimdi bana derseniz bu kadar büyük ekranda bu çözünürlük problem yaratıyor mu? Hayır, kesinlikle yaratmıyor. Şu an mesela yakınına geldiğimde pikselleri görebiliyorum ufak ufak. Ama zaten ekran büyük olduğu için ben bunu uzaktan izliyorum. Şu gördüğünüz ekranla benim aramda 4-4,5 metre mesafe oluyor izlerken ve ben hiçbir şekilde o piksellenmeyi görmüyorum. Çok güzel çözünürlükte bir görüntü izliyorum. Çözünürlük konusunda da bu şekilde açıklık getireyim. Abi şu aydınlatma işinden delireceğim artık. Şurayı da bir açalım. Evet, şu an bir tık daha iyi oldu sanki. Şimdi bu projeksiyonun 3LCD diye isimlendirilen bir ampulü var. Bir aydınlatma sistemi var. Ve ben bu projeksiyondan önce ALPD diye bir ampul ismine sahip olan ultra kısa mesafe projeksiyon kullanıyordum. Fakat aralarında ütopik fark var. Hem renk konusunda hem de parlaklık konusunda. Şu gördüğünüz projeksiyondan böyle 5 kat falan daha düşüktü onun ışığı. Yine böyle zifiri karanlık yaptığınızda güzel performans alıyordunuz ama aydınlıkta bunun verdiği performansla yakından uzaktan alakası yoktu. Bu arada şu an projeksiyon %50 parlaklığında çalışıyor. Parlaklığı biraz daha yükselttiğimde kontrastta bir bozulma oluyor ve renklerin tonlarında da bir hareketlilik oluyor. Hatta hatta ben %50 parlaklıkta bile kullanmıyorum. Şu an normal modda. Bir de bunun sessiz diye isimlendirilmiş biraz daha böyle ekonomik bir modu var. Hem Işık kaynağını biraz daha azaltıp hem daha düşük güç harcıyor hem de daha az ses çıkarıyor. Şu an mesela normal modda %50 parlaklıkta ufak bir fan uğultusu alıyorum. Bir şeyler izlerken rahatsız etmiyor ama sessiz olduğunda ortam bu fan sesini duyuyorsunuz. Bak şu an görüntü zaten gayet parlak. User'a basıyorum, bakın burada sessiz var. Bastığım anda görüntü biraz kısıldı gördüğünüz üzere. Ve fan sesi tamamen gitti. Bu parlaklık bana aslında günlük kullanımda gayet yetiyor. Gündüz kullansam bile. Şimdi size aslında biraz perdeden de bahsetmek istiyorum. Bu ürünü kullanmak için bir perde almanıza gerek yok. Bu bir projeksiyon. Düz bir duvara da yansıtabilirsiniz veya normal bir perdeye de yansıtabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Fakat bu perdenin özelliği, videonun başında da söyledim, ortam ışığını reddettiği için aydınlık alanlarda bile rahatlıkla izleme yapabiliyorsunuz. Mesela bu perde olmasa ben gündüz rahatlıkla gün ışığı geldiğinde evin içerisine izlemem çok mümkün değil. Ama bu perde sayesinde sağdan soldan üstten gelen ışığı olabildiğince azaldığı için ve alttan gelen ışığı karşıya doğru yansıttığı için ben görüntüyü görebiliyorum. Bu perde dokulu bir perde. İçinde görmediğimiz böyle zikzaklı bir yapıya sahip. Hatta perdeye üstten baktığınızda siyah, alttan baktığınızda böyle açık gri gözüküyor. Yani sağdan soldan böyle baktığınızda hologramik bir görüntüsü var. UST projeksiyon ve UST ALR perde ile birlikte bu kombinasyonu yaptığınızda bu bir lazer TV'ye dönüşüyor. Aslında bir televizyon değil ama TV'ye dönüşüyor diyeyim. Ve bu modelin herhangi bir işletim sistemi yok. Söylediğim gibi bu business modeli olduğu için. EH yani home modellerinde işletim sistemi mevcut. Ben Apple TV bağladım ve hoparlörlerini de kendi üzerinden kullanmıyorum. Apple TV'me bağlı olan 4 tane HomePod bulunuyor salonun her köşesinde. Sesini oradan alıyorum. O yüzden gayet memnunum. Kendi sesi de fena değil ama tatmin edici kesinlikle değil. Yani ses seviyesi gayet güzel ama yüksek seslerde ufak böyle bir boğulma yapıyor. Bu da büyük ihtimal önündeki kabinden dolayı, plastik parçadan dolayı. Çünkü onu söktüğümde o boğulma olabildiğince azaldı. Daha güzel oldu ama onu kapalı kullanmanız gerekiyor. Bir de benim iki tane canavar kedim var. Böyle Twitter'lara, sablara falan böyle tırnak atıp mahvedebilirler. Şimdi söylediğim gibi 120 inçlik bir perdemiz var yanımızda. Normalde ben daha büyüğünü yapacaktım. Fakat istediğim boyutta bir ALR perde bulamadım. Yurt dışında var ama Türkiye'de yok. Maksimum 120 inç bulabiliyorsunuz. Ve gümrük mevzuatlarından dolayı getirmek falan neredeyse imkansız. Yani çok fazla şeyle uğraşmanız lazım. 150 inçliğini istiyordum ben bunun. Yani şu gördüğünüz duvarın neredeyse tamamını kaplayacak şekilde. Ve her şeyle hesapladım. Projeksiyonu yere koyduğumda falan yeterli oluyordu. Ama dediğim gibi perdeyi bulamadığım için 120 inç yaptım. Biliyorsunuz Lemur'da var aynısı. Yani aynı sistem aynı inçte. Zaten aslında ben de ondan esinlendim. Yani gerçekten adam influencer abi. Beni etkiledi. Çok güzel bir sistem çünkü. Bu arada şu an Lemur'da bir tane var. Bende 3 tane UST lazer projeksiyon oldu. Bir çalışma odamda, bir ofiste, bir de burada var. Böyle delirdim gibi bir şey. Aynı perdeden ofiste de var bir tane. Çalışma odasındakini duvara yansıtıyorum. Ve şunu da söyleyeyim, Lemur'dakinden bir tık daha güçlü bu. Hatta ona şakası yapmıştım ben işte.
En büyük lazer TV'yi ben yaptım falan yapacaktım ama dediğim gibi perdeyi bulamadığım için böyle oldu. Ama en güçlü lazer TV'yi biz yaptık diyebiliriz. Bu arada takılıyorum. Lemur kesin izler bunu çünkü onun ilgi alanı bu. Bakalım neler söylemiş, yanlış bir şey söylemiş mi diye kesin videoya girer. Zaten selamımı da görürse yorumlara da yazar. Hatta 150'yi geçtim, 160 inçe kadar görüntü verebiliyor bu projeksiyon. Yani 150 inçe kadar odaklama yapabiliyor diyeyim. Fokus ayarı yapabiliyorsunuz. Daha fazlasına odaklamıyor. Ama şunu da ekleyeyim, bu tarz projeksiyonlarda inçi ne kadar büyütürseniz o kadar uzaklaştırmanız gerekiyor ürünü. Yansıttığınız yerden duvar olabilir, perde olabilir. Böyle olduğunda da ışık gücü de aslında biraz düşüyor mesafe arttığı için. Ama Lemur diyordu yani 120 inç seni doyuracak diye, gerçekten de yeterliymiş. 150 de fazla gelebilirmiş. Bakalım ileride belki çıldırırsam ve 150'lik perde bulursam ve ev değiştirirsem, daha yüksek tavanlı bir yere geçersem yapabilirim. Şimdi bu ürün ne kadar güç harcıyor onu söyleyeyim. Maksimum harcadığı güç 380 watt. Fakat ben bu ürünü sessiz yani eko modunda kullanıyorum aslında. O zaman da 192 wattlık bir enerji tüketimi yapıyor. Ve kablosuz teknolojilerine gelirsek Wi-Fi 5 desteği sunuyor. Fakat benim için çok önemli değil bu. Dediğim gibi zaten harici bir TV Box kullanıyorum. Ve üzerinde 3 tane HDMI girişi var. İster konsolunuzu, ister bilgisayarınızı, ister dediğim gibi TV Box'ınızı aynı anda bağlayabilir ve bunların arasında rahatlıkla geçiş yapabilirsiniz. HDMI'de ARC desteği var fakat eARC desteği yok. Neden bunu yapmamışlar bilmiyorum. Şimdi bu ürün ne kadar sesli çalışıyor ona da değineyim. Normalde kullandığınızda, yani güçlü kullanımda 35 desibele kadar bu ses çıkıyor. Ve bunu duyuyorsunuz ama dediğim gibi bir şeyler izlerken duymuyorsunuz. Ama benim gibi Eco modda kullanıyorsanız 26 desibele kadar düşüyor bu seviye. Bunu duymuyorsunuz. Yani yakınına geldiğinizde yine duyuyorsunuz ama atıyorum bir 3-4 metre uzağında oturduğunuzda sessiz bir ortamda yine duymuyorsunuz. Ya fanla alakalı benim hiçbir sıkıntım olmadı. Onu belirteyim. Bu arada artık biraz susalım ve ekranı görelim. Işıkları tamamen kapattım. Gördüğünüz üzere böyle televizyon gibi, cam gibi bir görüntü var artık. Zifiri karanlıkta en iyi performansını veriyor tabii ki. Bu arada projeksiyon 12,5 kilo abi. Yani bir yerden bir yere taşıması gerçekten mümkün değil. Hani böyle giderken arkadaşıma götürün falan derseniz hiç öyle bir şeye kalkışmayın. Hem büyük hem ağır. Ama zaten bu yerinden hareket ettirmemeniz gereken bir ürün. Ayarını çok bozmamanız lazım. Benim kediler maalesef altındaki sehpayı kaydırıyorlar arada oynarken ve arada bir düzeltmek zorunda kalıyorum. Bu arada yine şuraya geçip anlatacağım. Normalde ben bu projeksiyona özel bir sehpa yaptıracaktım fakat zamanım olmadı. Salonunda kullandığım orta sehpayı ters çevirip, çünkü ayak kısmıyla birlikte çok yukarıda kalıyordu. En düşük seviye buna getirebildim. Normalde biraz daha alçakta olması lazım. Yani projeksiyon alırken sehpanızı alın, her şeyini ayarlayın, perdeyi ona göre asın. Ben perdeyi ilk astığım için böyle problem yaşıyorum. Şimdi buna uygun sehpa yapmam gerekiyor. Baba şu görüntüye bak baba. <laughs> Dur şimdi YouTube'dan bir şeyler açalım. Şöyle bir şey açayım. Hemen kaçılıyorum şuradan. İnanılmaz keyifli ya.
Şöyle loop'lar açıyorum. Hem hareketini görün hem renkleri görün. Bambaşka bir deneyim. Hatta yine kendi videolarımdan açacağım. Mert Bayantemur.
Evet, herkese selamlar.
Seçkinimle birlikte.
Keyifler yerindedir.
Evet, şu an görüntü yine size bir tık parlak geliyor.
Eskisi gibi akışı gidiyor. Yanımda yine reis var. Yine toplu bir alışverişin videosunu çekiyoruz.
Şöyle daha iyi.
Bu plastik 5000 yıl yok olmaz yani, öyle bir plastik.
Bu arada renkleri de çok iyi. Bazı projeksiyonlarda renk problemi çok fazla oluyor.
Yani 40 bin lira falan yani. Şöyle burada bir tane butonu var.
İşte çok sıcak oluyor, soluk oluyor, aşırı doygun olduğu için rahatsız edici bir renk skalası oluyor falan.
Basınca çalışıyor. Bravo kardeşim. Bizim
Hiçbir renk ayarı yapmadım ben bunda ve renkler gerçeğe çok yakın. Hani olması gerektiği gibi görüyorum renkleri.
Bugün Samsung'un yeni çıkartmış olduğu amiral gemisi akıllı saatini inceleyeceğiz. Karşınızda Samsung Galaxy Watch Ultra. Bildiğiniz üzere artık
Bu arada tüm platformlara sahibim. Genellikle ben film izlemeyi tercih ediyorum. Çünkü dizi çok uzun soluklu olduğu için takibini yapamıyorum ve yarım kalıyor. Özellikle yani alakasız olacak ama Apple TV önerirdim diyeyim. Çünkü eskiden filmler burada işte 15 liraya 20 liraya satın alabiliyordunuz. Fakat işte geçtiğimiz aylarda bir fiyat güncellemesi yapıldı ve filmlerin tanesi 200 TL'ye çıktı. Ama şunu söyleyeyim, Apple TV'de izlediğiniz kalite diğer hiçbir platformda yok. Sıkıştırılma oranı vesaire çok değişiyor. Çok güzeldi ama artık yani ben de çok özel bir film olmadığı sürece para verip satın almıyorum. Çünkü 200 lira çok pahalı bir film için, dijital bir film için. Evet, yavaş yavaş kapanışa doğru geliyoruz. Merak ettiğiniz şeyler varsa aşağı yorumlarda sorabilirsiniz ama kapatmadan şunlara da değinmek istiyorum. Bu ürünü yani EB815E modelini deneyimlemek istiyorsanız Kanyon AVM'deki Zuhal Müzik mağazalarına gidebilirsiniz. Oturma odası konseptli bir alan yapmışlar. Orada bu ürünü test edebilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Dilerseniz oradan satın alabilirsiniz. Fakat evde kullanacaksanız EHLS 800B ve 650B modelleri var. Bunları da şiddetle öneririm. Zaten LS800 modeli Lemur'un kullandığı, 650 modeli de benim ofiste kullandığım. İkisini de ben gerçek gözle gördüm. İkisi de gayet iyi modeller. Onların içinde hem Yamaha ses sistemi mevcut, aynı zamanda Android işletim sistemi de var. Yani ekstradan bir şey bağlamadan da kullanabiliyorsunuz. O modelleri de hepsi burada MediaMarkt gibi internet kanallarından satın alabiliyorsunuz. Hatta onların linkini de aşağı açıklama kısmına ekliyorum. Oradan kontrol edebilirsiniz. Dilerseniz satın alabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanda iki tane videom çıkacak. Onlardan bir tanesine tıklayarak beni izlemeye devam edebilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.